Neredeyim ben?
Hakikat divanındasın.
Selahaddin olmadan bir hiçler.
Kudüs'ten büyük bir ordu Şam'a doğru yola çıkmış.
Sen ne dersin?
Size bir saat mühlet. Zaman dolduğunda şehri teslim etmezseniz esirler ölecek.
Bundan böyle merhamet mevsimi bitti.
Savaş meydanında hezimete uğrayan yine siz olacaksınız.
Askerlerimi şehit ettin.
Beytül Aslan'ı savunmak zorundaydım.
Şimdi ben de Şam'ı savunmak zorundayım.
Meydan artık bu meydan.
Yapayalnız. Yalnız değilim. İçimde Selahaddin'in emanetini büyütüyorum Kontes.
Kayı Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Selahaddin zehirli bir okla vurulduktan sonra gizemli bir örgüt ortaya çıkar ve onu iyileştirir. Bu örgüt Hakikat Divanı adı verilen bir yapı aracılığıyla Selahaddin'i tedavi eder. Öte yandan Beytü'l-Ahzen Savaşı'nda Selahaddin 4. Baldwin'e yenilir. Baldwin babasının hayalini gerçekleştirmek ve Şam'ı ele geçirmek istemektedir. Fakat Selahaddin tüm zorluklara rağmen Şam'ı ihya etmiş ve burada yaşayan Müslüman ve gayrimüslim halkın güvenini kazanmıştır. Selahaddin'in gücü Haçlıları rahatsız eder. Onun öldüğünü sanan Haçlılar Şam'ı ele geçirmek için harekete geçer. Üstelik Şam teslim edilmezse esirleri öldürmekle tehdit ederler. Selahaddin'in annesi ve eşi Şemse Hatun da ölümle karşı karşıya kalır. Tam bu sırada Selahaddin, Baldwin'in karşısına dikilir. Onun hayatta olduğunu gören Şatilyon ve Lord Guy da adeta şok olurlar. Bir yanda devletin büyük bir tehdit altında olması, diğer yanda Haçlıların baskısı Selahaddin'i zorlu bir mücadeleye sokar. Peki Selahaddin'le karşı karşıya gelen Balian ölecek midir? Beytü'l-Ahzen'de Selahaddin'in kardeşlerinin canına kıyan Balian, Selahaddin tarafından yaralanacaktır. Ancak Balian henüz ölmeyecektir. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.